Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Çiğ köfte yapıyorum bugün. Arkadaşlar eğer böyle mutfak şefiniz yoksa bu çiğ köfte tepsileri oluyor. Onlarda da yoğurabilirsiniz. Ama bu varsa kesinlikle bunda yoğurun. Çok çok daha kolay oluyor. Şimdi malzemelerimiz arkadaşlar. Evet, neler koyuyorum arkadaşlar? 1,5 su bardağı domates rendesi. Benim domates sosum vardı. Ben onu kullanacağım. Salça olarak da 3 yemek kaşığı biber salçası kullanacağım. Bir tane büyük boy bir soğanım var. Bunu rendeledim. Suyunu da süzdürdüm arkadaşlar. 3 diş de sarımsak var. Bir tane limon var. Böyle limonu bu şekilde atacağız içine. Bir su bardağı yoğurt. Bir çay bardağı isot. Bir çay bardağı zeytinyağı. Baharatlar da arkadaşlar pul biber, toz kırmızı biber, sumak, yeni bahar, kimyon. Pul biberi, toz kırmızı biber, sumak birer yemek kaşığı arkadaşlar. Kimyonla yeni baharda birer tatlı kaşığı. Bir su bardağı da suyumuz var. Bunu ara ara dökeceğiz şimdi içine. Bir de 5 yemek kaşığı nar ekşisi kullanacağım. Şimdi sırayla nasıl yaptığımı da size göstereceğim. Domates sosumuzu koyalım. Şimdi bu ziyan olmasın diye arkadaşlar buna da suyumuzu buna dökelim. Bundan ilave edelim. Hem de domates sosumuz da içine gitmiş olsun. Soğanımız, sarımsak da bunun içinde arkadaşlar 3 diş. Onu da ben ona kattım. Baharatlarımız. Limonu böyle kabuklu koyuyorum arkadaşlar. Yoğrulduktan sonra bu kabukların içinden alacağız. Şimdi salçamızı da koyalım. Bunu da ziyan etmiyoruz. Şimdi yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle ara ara güzel karıştıralım ki arkadaşlar şöyle kıyıda kalanlar da güzel yoğrulmuş olsun. 20 dakika böyle yoğrulacak arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar böyle iki tane de buz atacağım içine. Böyle kapağını kapatalım. Şimdi arkadaşlar limon kabuklarını içinden alacağım. Yoğurmaya öyle devam edeceğim. Evet kızlar, şimdi buradaki isotumuzu döktük. Bir çay bardağı. Arkadaşlar bunda isot vardı, o yüzden hani bu şekilde duruyor. Yağımız. Ben bir çay bardağının hepsini döktüm arkadaşlar. Nar ekşisini dökeceğiz. Evet, biraz daha şimdi yine tekrar. Kızlar biraz daha şimdi tekrar yoğuracağım ama bu sefer yoğurdu azar azar döke döke yoğuracağım. Kıvam aldıktan sonra tamam. Isotunu neden en son koyuyorum yağ ile beraber? Çünkü ilk baştan çiğ köfteyi karartmaması için. Şimdi tekrar devam. Bakın kızlar, kıvamı bu. İşte bu yarım saat böyle dinlenecek. Yarım saat sonra buna şekil vereceğim. Şöyle. Ve Hatice Taşdemir gururla sunar arkadaşlar. Tadına baktım. Mis mis, çok lezzetli olmuş. Bence bunu bir deneyin derim. Bir tadına bakın. Çiğ köfteyi seviyorsanız yanına siz ayran <laughs> yapın arkadaşlar. Çünkü ben çay yaptım. Şimdi çay keyfi yapacağım. Çiğ köftemden de alacağım. Televizyonun karşısında keyif yaparak yiyeceğim. Bana afiyet olsun. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Emine ablama kahvaltıya gidiyorum. Oradan da değişiklik yapıp bugün saçlarımı kestirmeye karar verdim arkadaşlar. Şu uçları aslında bakım yaptım biraz daha iyi ama ben yine de böyle biraz çok kestirmeyeceğim ama biraz uçlarından aldıracağım. Hadi gidelim, sizi de yanımda götürüyorum.
Şey ben yapıyormuşum. Evet arkadaşlar, şu anda teyzemin saçları yıkanıyor falan. <laughs>
Vallahi hiç öyle kısalığı hiç göz şeyime de batmadı ha.
Evet, kısaltmadık olur.
Ya çok güzel oldu vallahi. Ellerine sağlık abla.
Güle güle kullan abla.
Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Ayaklarına sağlık.
Pıtıradan da kestim. <laughs> Tık tık tık. Ben normalde böyle çok oturduğum zaman sıkılırım da.
Hızlı hızlı hemen.
Aa, ne güzel oldu vallahi.
Güle güle kullan.
Bakın.
Bakın. Gençleşti kadın.
Vallahi saçlar gitti. <laughs> En güzel kadın kadın.
2025'in en güzel kadını oldu.
<laughs> Mervişimin güzelliği. Kızlar Merve ile şansımıza. Bugün bir de yağmurlu.
Yok.
Ama yağmur durdu şu an.
Evet ama benim paçalarım su gibi.
Ben vallahi akıllık yaptım. Kızlar eve gittiğim zaman size göstereceğim ne yaptığımı. Çünkü dışarıda alelacele yaptım. O yüzden size gösteremedim. Merve ile karnımız acıktı. Bu arada ben Merve'ye kahvaltıya gittim. Emine ablamlara. Orada size çekmeyi unuttuk. Merve kuymak yapmış. Bir de o benim yaptığım soğanla domates yapıyorum ya arkadaşlar. Videolarımda illa görmüşsünüzdür. Bir de ondan yapmış. Biz ama hızlı hızlı kahvaltı yapıp, çünkü saat 2'deydi değil mi Merve? 2'de yetişmek için o yüzden hızlı hızlı yapıp hızlı hızlı kuaföre gittik. Şimdi hamburger yiyeceğiz. 3 peynirli mi? 3 peynirli yiyeceğiz. Ben hiç yemedim. İlk defa yiyeceğim ama Merve çok övdü. Kızlar ben eve geldim. Yağmur yağıyordu, bir yerde oturduk işte, yemek yerken size çekemedim çünkü şarjım bitti arkadaşlar. Yemekten sonra da biraz dolandık. Birer de kahve içtik. Sonra ben eve geldim. Merve de eve geçti. Ne yapıyorum? Arpa şehriye pilavı yapacağım arkadaşlar. Yayla çorbam var. Yayla çorbasının yanında da arpa şehriye pilav yapacağım. Yanına da ne yaparım bilmiyorum. Değişiklik olsun dedim. Ya bulgur yapıyorum ya pirinç ya da makarna yapıyorum. Bugün dedim böyle bir değişik olsun. Ne katacağım içine? Bir de havuç da katacağım. Ben hepsini doğrayıcıda doğradım arkadaşlar.
Bunlar biraz kavrulduktan sonra havucu da koyarım. Havuç da biraz kavrulur. Ondan sonra da bezelyeyi haşlanmış kullandığım için bezelyeye en son suyunu bile verdikten sonra 2 su bardağı da arpa şehriye koyacağım. Bunları güzel kavurayım. Evet kızlar, şöyle bir kaşık dolusu da tereyağı. Kızlar söylediğim gibi ben doğrayıcıda doğradım. Siz daha hani isterseniz bir tık daha büyük doğrayabilirsiniz, küp küp. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey arkadaşlar. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Baharat da atacağım arkadaşlar. Tuzunu atayım. Baharat da her zaman söylüyorum arkadaşlar. Siz neyi seviyorsanız, nesi istiyorsanız onları atabilirsiniz. Pul biber, bir de ben şöyle toz kırmızı biber, bir de az karabiber atacağım arkadaşlar. Şöyle karabiberi az atacağım. 2 bardak da şehriye koyacağım. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunları soğan, biber, kırmızı biber, havuç, bunları başka tavada kavurup şehriyenin birazını da tencerede kavurup hepsini koyduktan sonra kavurduklarınızı üstüne de koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben böyle seviyorum, böyle tercih ediyorum, bu şekilde yapıyorum. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar saçlarım nasıl olmuş? Saçlarımı beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen yorumlara gelin, yorumlarda buluşalım. Şimdi arkadaşlar 2 su bardağı şehriye koyduk. 4 su bardağı da su koyacağız. Şimdi ben burada bezelyeleri de katacağım arkadaşlar. Bezelye haşlanmış olduğu için en son katıyorum. Şimdi ağzını kapatalım. Suyunu çekene kadar pişirelim. Yani aynı pilav gibi pişiriyoruz. Evet, pilavımız pişti. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Bir değişik geliyor bana. Bakın bir tık şöyle dibini ben bilerek tutturmayı çok severim. Pirinç pilavında da çok severim bunu. Beni çocukluğuma götürür. Çocukluğumda çünkü yediğim bütün pilavların böyle dibi bir tık tutmuş olurdu. Öyle yani akşam yemeğimde bu şekilde. Bir de ne yaptım arkadaşlar? Çorba yaptım.
Yayla çorbası. Bunu da çok severim arkadaşlar. Bir de semiz salatası yaptım arkadaşlar. Semizi her seferinde yoğurtluyordum. Bu sefer dedim salatasını yapayım. Bunu da çok seviyoruz çünkü. Ama tuzunu atmayacağım şimdi. Tuzunu tam yeneceği zaman atacağım. Ne koydum içine arkadaşlar? Semiz. Güzel doğradım, yıkadım. Semiz, domates, salatalık, taze soğan. Limon sıktım bir tane. Biraz da nar ekşisi. Sevmiyorsanız tabii koymayabilirsiniz. Ben nar ekşisini çok seviyorum arkadaşlar. Yemeklerimi de size neden gösteriyorum? Çünkü sizlere de fikir olsun. Ben çünkü çok düşünüyorum her gün ne yemeği pişirsem diye. Ne yemeği pişireceğimi biliyorsam hiç sorun değil ama bilmiyorsam bütün gün aklımda bugün ne pişirsem, ne pişirsem. Yani o yüzden bakarım böyle, internetten de çok bakarım. Hani ne var ne yok, ne yapsam acaba diye. O yüzden ben de size de fikir olsun diye böyle yemeklerimi gösteriyorum. Elimden geldiği kadar yaparken de çekiyorum. Semiz salatası da böyle. Allah'a çok şükür bugünkü akşam yemeğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Salatam da böyle. Böyle. Çorba, şehriye pilavı, semiz salatası. Çok şükür Allah'ımıza binlerce kere şükürler olsun arkadaşlar. Ben de artık burada gideyim. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.